Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videom iki kişilik olacak. Yanımda her zaman bu borsa olsun, bitcoin işleri olsun, kripto para işleri olsun, bunları konuştuğumuz, fikir alışverişi yaptığımız Metin Sarayköylü var. Böyle soyadını falan söylediğime bakmayın, dostumuzdur kendisi. Yaklaşık 5 yıldan fazladır da kendisiyle bir şekilde arkadaşız. Dostluğumuz, ahbaplığımız sürüyor. Ben işin hep söylediğim gibi mutfak kısmındayım. İşte madencilik nasıl yapılır, ekran kartlarının kulağına nasıl kamet getirilir, üflenir, işletilir, çalıştırılır, bu kısımdayım. Trade kısmında bir iddiam yok. Zaten videolarda da görüyorsunuz bunu. Ben o alanda uzman değilim. Bu alanda nacizane benim uzmanlığım bu tarafta. Metin'in teknik analizlerine çok güveniyorum. Bu husustaki araştırmalarına, yerli yabancı kaynaklarda kripto parayla ilgili, normal borsayla ilgili filan bilgilerine güveniyorum. Bugün de sizler için onu konuk almak istedim. Bloomberg'den falan çaldık azıcık Metin'i. Bu videoda sizlerle olacak. Hoş geldin Metin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, 3-5 gündür bir korkunç düşüş var. Özellikle kripto para piyasalarında. Dünkü videomda da ben Aziz Usta olarak bildiğim kadarıyla anlattım size. Az çok neler oldu, niye böyle oldu ve piyasa niye böyle kan gölüne döndü, kıpkırmızı oldu. Kendi bildiğim kadarıyla bunu anlattım. Şimdi Metin'e onu soracağız. Metin bizden daha uzman olduğu için kendisine onu soracağız. Metincim, bu kripto paralar niye düştü kardeşim? Niye düştü demiyorum, kafası üstü çakıldı. Bu konuda bizi biraz aydınlatır mısın?
Ya, yani aslında buna global olarak bakmak lazım.
Tabii.
Yani coin piyasasındaki arkadaşların çok takip ettiğini zannetmiyorum ama bu işte başlangıç noktası şuydu. Amerika Merkez Bankası'nın işte faizleri 0,50 baz puan arttırması ve önümüzdeki dönemlerde daha fazla bir artış, 0,75 oranında bir artış beklentisiyle dolarda bir güvenli para,
Fed'den bahsediyorsun.
tabii FED'den bahsediyorum.
Boynu altında kalsın o Fed'in zaten.
Güvenli liman algısı oluştu. Bununla beraber sadece coin piyasasında değil, işte altındır, gümüştür, çeşitli emtialardadır bir düşüş meydana geldi.
Emtialarda da.
Bununla beraber tabii Amerikan dolarında da faizlerin artması ve daha ilerleyen süreçte de daha çok artacak olması sebebiyle Amerikan dolarında bir değerlenme söz konusu.
Hı hı.
Tabii böyle bir durumda biz finansal olarak şuna bakarız. İşte diğer piyasalardan para çıkışı olur, dolara bir yönelme olur.
Sermaye zaten en karlı ve güvenli olduğu yere haliyle akar.
Evet. Evet. Yani bu işlerin aslında bir başlangıç noktası burası.
Ancak bu işte şeyler, çöküşler maalesef hızlanarak devam etti.
Hı.
Yani Bitcoin piyasasında olduğu gibi.
O da bir FOMO etkisi mi? Bir şey var mı? Korku faktörü de var mı işin içinde? Hani bir miktar düştü ama ondan sonra millet yıkılıyor diye aman biz de satalım noktasına gelmiş olabilir mi?
Ya şöyle global baktığımızda, yani sadece Bitcoin olarak bakmıyorum. Global baktığımızda mesela S&P dediğimiz Amerika endeksi de çok şiddetli düşüşler meydana geldi. Çünkü Amerika'da artık bir stagflasyon dediğimiz durağanlaşma bekleniyor.
Hı hı.
Bu durumda faizlerin tabii daha da artması bekleniyor biraz önce belirttiğimiz gibi. Amerikan doları güvenli liman olarak gözüküyor. Bu cepte.
Bizde de var, bizde de var stagflasyon ama faiz bizde niye artmıyor?
Evet.
Onlar bence yanlış yapıyor Metin.
Biz onu ayrıca bir şey yapalım.
Bence doğrusunu biz yapıyoruz.
Aynen.
Doğrusunu biz yapıyoruz bence.
Dolayısıyla bu işlerin başlangıç noktası aslında bu. Ama dediğimiz gibi bu düşüş birden tüm piyasalarda, yani sadece coin değil, diğer global piyasalarda, borsalarda, her yerde bir satış getirdi.
Yani altında, dolarda, şey dolar diyorum, emtialarda, borsalarda.
Şimdi bu piyasalarda ayı piyasası diyoruz.
Ha.
Ayı piyasasında da şöyle bir söz vardır. Düşen bıçak tutulmaz. Şimdi bu düşüşle beraber aslında buralar süper bir alım fırsat yeri. Yani mesela ben ana baz olarak Bitcoin'den bahsedeyim.
Şimdi alım fırsatından daha çok şu anda millet biraz yandım anam diyor. Özellikle madenciler bak. Biz olayın madencilik tarafındayız ya.
Şimdi tabii üretenler, yani elektrik gideri olduğu için onlar tabii biraz belki fişi çekmek zorunda kalacaklar.
Ha, şimdi ha bizim bir deadline'ımız vardı. Biraz onun altına da indik.
Evet.
Önümüzdeki ay toplaması lazım yani bunun.
Şimdi bu tür yatırımlarda yatırımları 3-5 günlük, bir haftalık diye bakmamak lazım. Uzun vadeli bakmak lazım.
Evet. Evet.
Uzun vadeli baktığınız zaman Bitcoin'in aslında gidecek çok daha yolu var. Dolayısıyla buralar bir alış, yani nakiti olanlar için bir alım noktasında bir fırsat yaratıyor.
Evet, yani parası olan için de özeti gayet güzel yerlerde.
Evet. Dolayısıyla yani burada işte bir hafta düşükte kaldı diye hemen işte yandım anam dememeli.
Almayanı dövüyorlar dedikleri yerlerde yani piyasa. Şimdi sen ara ara gireceğim muhabbete. Yine söylüyorum, bizim kanal daha çok madenci dolu. Tamam mı?
Evet.
Hani miner dolu. Sen biraz teknik anlatıyorsun. Her ne kadar anlaşılır anlatsan da ben onları ara sıra dekode edeceğim bu tarafa.
Tamam.
O yüzden girersem kusuruma bakma şimdilik.
Yok estağfurullah. Şimdi asıl soru, bu düşüş nereye kadar devam edebilir?
Evet.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. MicroStrategy diye bir firma var.
Hı hı.
Bunun CEO'su var.
Çok duyduk adını bunun.
Evet.
Şeyde geçen sene özellikle.
Michael Saylor diye bir CEO'su var. Bunlar dünyadaki en çok Bitcoin'i olan şirket.
Baktığım zaman şimdi 5 Nisan tarihli, geçen ay tarihli bir haberde bakıyorum.
Kaç tane yaklaşık, kaç Bitcoin'den bahsediyoruz?
190 milyon dolarlık daha Bitcoin satın almış geçen ay.
Hı hı.
Toplamda 129 bin tane Bitcoin'i var bu kişilerin.
Maşallah, maşallah.
Evet. Yalnız bunlar bu Bitcoin'i alırken kaldıraçlı işlem kullanıyorlar.
Maşallah.
Kaldıraçlı işlemde mesela yani 1'e 100 kaldıraç kullanıyor. Bir tane alacak parasıyla 100 tane alıyor.
Şey gibi işte long açmak, short açmak, forex piyasalarından bahsediyoruz yani.
Evet, Forex piyasasında yani kaldıraçlı olarak bunu alıyorlar.
Yani bir dolarımız var. Basit anlatmak gerekirse çarpı 100 katı pozisyon açabiliyorsun.
Evet, 100 dolarlık pozisyon açabiliyor.
100 dolarlık pozisyon açabiliyorsun.
Şimdi bunlarda da böyle kaldıraçlı pozisyonlarda da eğer bir düşüş olduğunda bizim ana sermayemizin altına gelirse burada margin call dediğimiz sistem diyor ki bize ya kardeşim sat bunları diyor.
Aha.
Çünkü sen eksiye geçiyorsun diyor. Ya da diyor bunu parayla diyor tamamla ki diyor. Burada bir senin şey olmasın, eksiye geçmesin diyor.
Şeyde olduğu gibi, Borsa İstanbul'da da olduğu gibi işte kredili alış satış ne yapıyordu banka akşamüstü? Kardeş senin burada eksi pozisyonun var, onu bir zahmet sıfırlayıver.
Kapatıver diyordu.
Balansı sıfırla diyordu. Onun gibi bir şey o zaman bu.
Yani bu biraz daha Forex piyasasında. Yani Borsa İstanbul'da işte birebir gibi kullanabiliyorsunuz.
Ha.
Ama Forex piyasasını 1'e 100, 200, 1'e 400'e kadar kaldıraç kullanabiliyorsunuz.
Bu arkadaşın Allah gözünü doyursun yani. Kaç tane? 120 bin tane Bitcoin'i var.
120 bin tane Bitcoin'i var.
Hala çarpı 100 çarpı 50 kaldıraçlı pozisyon açıyor.
Evet. Dolayısıyla şimdi onda da şöyle bir durum var. 21 bin doların altına düştüğü zaman ya bu süreçte 21 bin doların altına düşmeden önce bir şey yapacak, sermaye eklemesi gerekiyor.
Yani dışarıdan para sokacak içeri ve Bitcoin satın alacak mı?
Evet, yani oradaki öz sermayesini arttıracak.
Doğru mu anladım? Ha.
Çünkü Bitcoin düştükçe artık sermayesinden yemeye başladı.
Adet çoğaltacak. Evet. Yapamazsalar da ne olacak bu şartlarda?
Yapamazsa şu olacak. Sistem zaten otomatik işte belirli bir öz sermayenin altına düştüğü anda sistem otomatik bütün pozisyonları kapatacak. Bütün sistemdeki Bitcoin'leri satacak.
Tamam. Bu adamların pozisyonu kaçtı? Şey olarak.
21 bin doların altına düştüğü zaman bunlar artık şey yapacak. Pozisyonlar kapanmaya başlayacak.
Otomatik olarak.
Evet. Şimdi hani böyle bireysel yatırımcı şunu düşünebilir. Kardeşim bu fiyatlar neden düşüyor? Ancak çok büyük fon yöneten şirketler şu gözle bakıyor. Orada 21 bin dolar pozisyon kapatmaya başladığında muhtemelen o 19 bin dolara kadar iğne atabilir. Anlık bir fiyat oluşabilir.
Hı hı.
Orada tabii 128-129 bin Bitcoin'den bahsediyoruz.
Çünkü bayağı bir ellamet gibi bir Bitcoin piyasaya salınmış olacak yani.
Evet. Evet.
Öküz gibi bir satış Yemiş gibi olacak yani.
Evet. Bu noktada
19'a da atabilir, 18'e de atabilir, iğne de atabilir, mum da yakabilir.
muhtemelen zaten diğer büyük fon şirketlerinin o 21 binin altında alış emirleri sistemde bekliyordur şu anda.
Şimdi onlar da avuçlarını ovuşturup böyle bekliyorlar.
Tabii.
Bu adamın işte margin call mu dedin?
Margin call yemesini bekliyorlar.
Margin call yesin de oh biz de şöyle 19'dan 18'den dolar 15 lira olacak ya 17 lira olacak dedi.
Evet.
Öyle bekliyorlar yani şimdi bunlar da o zaman.
Tabii onlar bekliyorlar. Ve piyasa bu tür olayları affetmez. Yani eğer bu biliniyorsa ki bu bir sürü yurt dışı uluslararası finans sitelerinde de çıktı. Piyasa bunu affetmez.
O çevrelerde de konuşuluyor.
Şimdi dolayısıyla Bitcoin'de ben özellikle 21 bin dolar aşağısında anlık bir fiyat hareketini bekliyorum.
Yani senin düşüncene göre oralardan mı toplar bir yukarı döner?
Tabii. Yani şimdi orada margin call yedikten sonra, pozisyonlar kapatıldıktan sonra diğer fon şirketleri şu anda bakıyorlar yani orada 21 bin dolardan, 20 bin dolardan, belki 19 bin dolardan alabileceği bir Bitcoin var.
O zaman şöyle bakıyorum olaya ben. Piyasanın düşmesindeki etkenlerden birincisi Fed'in 50 baz puan
Bu ateşleme noktası diyelim.
50 baz puan faizi arttırması.
Evet.
Bu şu demek oluyor. Dünya üzerindeki dolara böyle biraz dummies anlatıyorum.
Hı hı.
Hem ben anlayayım hem izleyicilerimiz anlasın. Herkes senin gibi finans uzmanı değil kardeşim. O yüzden söylüyorum.
Estağfurullah.
Tane tane anlatmaya çalışıyorum. Fed faizi arttırdı. Dünya üzerinde dolaşan dolara dedi ki kardeşim evine geri dön ya da oradaki insanları getirin bu parayı evine.
Evet.
Yüksek faiz vereceğim, yüksek kazanç vereceğim. Şimdi kripto piyasaları da kripto borsaları da biraz riskli gruba giriyor. Çünkü volatil olduğu için, iniş çıkışı çok hızlı olduğu için.
Evet.
Sermaye, hatta o sermayeyi de ben yanlış bilmiyorsam söyleyeyim. CoinMarketCap'ten baktım. 2,5-2.2 trilyon dolar gibi bir hacim vardı. O işte 1.1 trilyon 270 milyar dolara falan düştü. Yani bir yarısı bir döndü. Dolar hadi ben evime gideyim orada faiz geliri elde edeyim. Daha görece şey risksiz bir garanti bir mecra olan oradaki faize gitti paranın yarısı.
Daha garanti risksiz. Evet.
İkincisi bu MicroStrategy'nin sahibinin açgözlülüğü diyorum artık ona.
Evet.
Kaldıraçlı sistemler açıp terste kalıp ondan sonra da ters bir yere doğru işin gidiyor olması. Bu da iki.
Evet.
3 ne hocam? 3 ile ilgili de ben bir yorum yapayım mı mesela?
Olur.
3 ile ilgili de onu da duydum. Az önce de sana anlatıyordum. Luna vakası.
Evet. %98 değer kaybetti.
Luna'da tuz biber ekti üstüne.
Kaçtı fiyatı? 120 küsür dolardı. 130 dolardı.
190'lardan tabii 190'lardan düşüyor.
Oradan mı gelmiş? Ben 130'da duydum. İşte 3 dolara düştü. 1 dolara düştü. Bugün 50 sent miydi neydi?
Evet.
Yanlış görmediysem. Onun hikayesi biraz daha teknik bir konu. İşte Tether coin'in yerine geçmeye, Tether'in yerine geçmeye çalıştılar. Teknik detaylarına inmiyorum. O vakada gerçekleşince ahali biraz onları da sattı elindeki. Onu gören, kırmızı piyasayı gören diğer ahali bir FOMO etkisiyle onlar da satışa yöneldi.
Şimdi ben bir araya girmek istiyorum.
Panikle. Bu da 3. Onu ben söylemiş olayım. Buyurun efendim.
Şimdi Bitcoin en büyükleri.
Evet, Bitcoin abimiz.
Ve Luna Coin de stabil bir coin olarak geçiyor. Yani dolara çıpalanmış.
İşte Tether nasıl USDT, o da onlar da onu yapmaya çalıştılar.
Evet. İşte dolara çıpalanmış bir şey coin.
Evet.
Şimdi bu piyasalarda psikoloji çok önemli. Yani mesela Bitcoin'i düşürmek isteyen, yani çok büyük fonlardan bahsediyoruz. Öyle senden benden değil de.
Dış güçler diyoruz onlara. Kripto para dış güçleri.
Öyle nitelendirebiliriz. Bunu direkt Bitcoin'de yapamayabilir. Çünkü Bitcoin yani çok büyük
Bitcoin'i sarsamayabilir yani.
bilir. Dolayısıyla bu işlemler Luna Coin'deki işlemler de bilinçli yapılarak işte piyasada bir risk algısında bozulmaya sebep olmuş olabilir. Yani bilerek Bitcoin'i düşürmek amaçlı yapılmış olabilir.
Yani şey, evet, bir operasyondan bahsediyorsun yani.
Evet, operasyondan bahsediyorum.
Şöyle mi, doğru mu anladım o zaman? Adamların canı Bitcoin almak istiyor. Ama Bitcoin hayli yüksek fiyatta ve oradan da almak istemiyor.
Bitcoin'i düşürmek için
Kamyon yüküyle alacağı için. Diyor ki Bitcoin'i manipüle edeyim. Yani ne derler ona? Borsada manipüle mi diyorlardı?
tabii manipüle ediyorlar.
Bitcoin'i manipüle edeyim, düşüreyim, alayım falan yapamayacakları için, yapamadıkları için gidip oradan mesela Luna ile bu operasyonu yapıyorlar.
Tabii Luna'daki
Ya da başka bir kurcalayabilecekleri güçteki bir coin'le bunu yapıyorlar.
şimdi çünkü Luna Coin önemli bir coin. Yani dolara çıpalanmış stabil bir coin.
Ha. Evet.
Sen ondaki algıyı, risk algısını bozarsan bu bütün coinlere yansır.
Tabii.
Dolayısıyla
Gidip başka Ripple'la uğraşmıyor ya da başka şeyle uğraşmıyor.
evet
Yani stabil, yani fiyatı işte dünyaya meteor çarpsa da 1 dolara sabit olan stabil coin'le uğraşıyor.
uğraşıyor. Çünkü o değiştiği anda evet.
Onu alıyor mesela, ne yapıyor? İşte 1 dolardan 50 sente düşürüyor. Yatırımcı da diyor ki lan arkadaş hani stabil coin bile düşüyorsa öbür günler ne yapmaz?
Ne oluyor burada? Evet.
Yandım anam diye satış veriyor.
Evet.
Bitcoin'i etkiliyor dolayısıyla bir domino taşı etkisiyle. Adamlar da aşağıdan aşağıdan Bitcoin'i topluyor.
Evet. Dolayısıyla ben bu fiyatların kalıcı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Heh, bunu soracaktım hocam.
Madenciler için soracağım özellikle bunu. Sizin gibi traderlar alsın satsın da kardeşim, onlara bir şey demiyoruz biz.
Evet.
Şimdi biz en azından hani 15 gün sonra, bir ay sonra yakın zamanda güzel günler göreceğiz mi? Güneşli günler göreceğiz mi?
Yani şimdi tabii ki süre vermek gibi, evet.
Bize bundan bahset. Çünkü biz sürekli aylık döngüyle yaşayan insanlarız.
Evet. Yani şimdi süre verme konusunda kesin kimse bir şey diyemez.
Ya tabii hiçbirimiz bir şey diyemez.
Ancak dediğim gibi
Ama bu mesela şu anki bu düşüş söz gelimi bir önceki mesela şeyde kasırgada olduğu gibi 2018'de olduğu gibi 3 yıl mı sürer? Ben süreceğini sanmıyorum yani açıkçası.
hayır. Ben yani en geç Haziran ayı içerisinde yine 40 bin dolarların üzerinde bir fiyatlanma şeyi bekliyorum.
Yani şu kıpkırmızı piyasa böyle bir tatlı renge sonra bir yeşile döner diye düşünüyorum ben. Siz de katılır mısınız?
Yani düştükten sonra birkaç gün oyalanabilir oralarda.
Evet.
Çünkü orada artık pozisyon değişmeleri olacak. Yani insanlar toplamaya başlayacak orada. Topladıktan sonra artık yukarıya doğru çıkmaya başladığı zaman artık herkes bu işe katılmaya başlayacak. Yukarıya çıkması da nasıl düşüşleri sert oluyorsa yukarıya çıkışı da bir hayli o kadar sert olup birkaç gün içerisinde yine 40 bin dolarlara muhtemelen gidecektir.
Ve üzerine geçecek.
Özellikle Bitcoin'den bahsediyorum. Şimdi altcoin, yani binlerce altcoin var. Yani hepsini değerlendirme mümkün değil. Bunların başı Bitcoin. Bitcoin olarak örnek vereyim. Diğerleri de hani en azından gidişatı kendilerine göre belirleyebilirler. Bitcoin'de 60 bin dolarların da üstüne çıkılacağını düşünüyorum ben. Yani bir orta vadede.
Ben söylüyorum abi, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şu an piyasayı görüyorsunuz. Belki bu videoyu izleyenler bize güler. Ne diyorsunuz arkadaş siz diye. Ama ben sene sonu bu sene çıkmadan Bitcoin'de 100 bin doları, Ethereum'da da 10 bin doları göreceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Şahsi fikrim olarak. Az önce sohbet ederken de söyledim. Bu piyasanın işte 3-4 yıl öncesinde görmüş biri olarak 3 yıl önceki çöküşte Metin 3 yıl sürdü. Yani o çöküş. Ve kolay kolay da kendine gelemedi. Bu da benim nacizane fikrim. O zamanlar oynayanlar işte Metin'di, bendim, Ali'ydi, Ayşe'ydi, Fatma'ydı, Hans'tı, bilmem neydi. Dünkü videomda da söyledim, onu anlattım. Ama şu anda işte yatırım fonları, onlar bunlar, şirketler, merkez bankaları Bitcoin'le şey tutuyor, rezerv tutuyor.
Yani işler çok büyüdü artık. Yani bireysel değil. Rezerv tutuyorlar.
O lafı tekrar söyleyeceğim burada. <clears throat> Ecnebilerin bir lafı var. Too big to fail. Başarısız olmak için çok büyük. Yani öyle bir kayık ki artık elimizde, öyle bir gemi oldu ki yani su alsa da yara alsa da bilmem ne, batmak için çok büyük. Eskiden sandalda azıcık suyu alınca batıyorduk yani.
Evet.
Ve eskinin çöküşleri 3 yıl sürüyordu. Bunu da yaşadık, kara kışlar gördük yani. Ama nedense Allah biliyor şu anda içim böyle biraz rahat. Bunun çok uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet evet.
Bilmiyorum, aynı fikirde misin?
Tabii tabii. Yani ben şöyle Bitcoin bazında konuşursak 30 bin Dolarlar ve altı kademeli alım noktasıdır.
Alım fırsatı.
Yani burada şunu yapabilirsiniz. Mesela elinde nakiti olanlar da olabilir şu anda.
Aha.
Mesela şu anda bakıyorum an itibariyle ne kadarmış? 28 binlerdeydi herhalde. Şu anda 28.800'de. Yani buradan bir miktar alınabilir.
Azıcık daha sağlıklı alınır.
Paranın tamamıyla almayın. Biraz daha aşağıya sarkabilir. Aşağıya sarktığında biraz daha alabilirsiniz. Kademeli alım dediğimiz bu.
Hı.
Düştükçe almak, düştükçe almak. Ama dediğimiz gibi bunların yine ben kısa vadede 40 bin dolar ortalamasına çabuk ulaşacağını düşünüyorum.
Yani bu düşüş dilimiz döndüğünce, aklımız erdiğince size anlatmaya çalıştık. Neden gerçekleştiğini, tetikleyen faktörleri, sonrasını filan. Bu düşüş hem bir alım fırsatı, alım satımı, tradingini yapanlar için, trade'ini yapanlar için alım fırsatı. Madenci kardeşlerimiz de çok üzülmesin, çok üzülmesin, çok karalar bağlamasın.
Yani bir aylık belki tabii.
Her videomda söylediğim gibi bu işe krediyle girmeyin, borç parayla girmeyin, tecrübeyle sabit. Ama hala bu nasihatımı nacizane dinlememiş ve girmiş olan dostlara da Allah yardım etsin. Çünkü ödeme yapmaları gerekiyor. Öbür arkadaşlar da kuru para olarak tabir ettiğimiz parayla giren dostlarımız da rahat olsunlar. Fazla strese girmesinler. Sağlıklarına dikkat etsinler. Toplayacak, toplamak zorunda arkadaşlar. Yine söylüyorum, batmak için çok büyük bu piyasa ve artık bu çocuk oyuncağı olmaktan çıktı yani. Eskiden böyle bir oyuncak gibi, atari oyunu gibi bakıyorlardı.
Çıktı, evet.
Ama şimdi devletler resmi para birimi olarak kullanmaya başladı. Yani konuştuğumuz şeyleri tekrar etmek istemiyoruz.
Kullananlar var tabii.
Artık şu an bu bir ciddi bir durum yani. Rahat olun arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Moralinizi çok bozmayın. Metin Bey.
Yani konuştuğumuz gibi beklentilerimizi de söyledik. Burada ben bir iki noktada arkadaşlara yani bir
Vallahi ne söylesen şu anda dinleriz.
tavsiyede bulunmak isterim. Şimdi bu piyasalarda yani sadece bugün değil, yani artan piyasada da olsa yani bana 2 hafta sonra para lazım, 2 hafta bunu burada değerlendireyim diye bir evet, o olmaz.
Onu söylüyoruz. Onu sen bana 10 kere söyledin. Ben 10 kere de yaptım o hatayı mesela. Doğru mu?
Dolayısıyla kısa vadeli parayla bu iş yapılmaz.
Yeri olan parayla yapılmaz.
Tabii. Yani benim şurada bir ödemem var.
Borsada yapılmaz, kripto parada yapılmaz.
Ya benim bu sabah 7.30'da bir arkadaşım mesaj attı. Gece muhtemelen düşüşten sonra uyuyamamış. Sabah 7.30'da birinden 70 bin lira borç almış.
Evet.
İşte bir iki ödeme varmış. Önümüzdeki ay ödeme yapacakmış. 70 bin lira diyor. Şu anda diyor 35 bin lira kaldı. Ben ne yapacağım diye.
Yani dolayısıyla yani bizim bu beklentilerimiz var.
Hayırlı işler.
Ha ben kısa sürede yine yerine gelmesini de bekliyorum. Ancak tabii her şeyi bilmek mümkün değil. Yani başka gelişmeler olabilir. Yani kim derdi ki Rusya işte Ukrayna savaşacak, Bitcoin düşecek.
Mesela. Mesela.
Dolayısıyla beklenmedik gelişmeler olabilir. Bu yüzden yani en azından uzun vadede ihtiyacınız olmayan bir para, bir yere yatırım yapmış, bir iş kurmuş gibi düşünün. Ben burada bir yatırım yaptım. Bunun meyvesini bir süre sonra yiyeceğim.
Ya şeyi söylediğin şeyleri mesela ben de çok tekrar ettim videolarımda. Krediyle borçla girmeyin. Yeri olan parayla bu işe girmeyin. Yani ben bu iş diye bahsediyorum, madencilikten bahsediyorum. Sen hani şeyden bahsediyorsun. Trade, borsa kısmından bahsediyorsun.
Ben hem trading kısmında.
Bunları hep tekrar ettik. Yani kanka oradan bir 100 bin lira versene, bir 10 bin lira, bir 100 lira versene bile demeyin. Birine, bir bankaya ya da işte arkadaşınıza, annenize, babanıza, o piyasa çok güzel bir gireyim, alırım, kredi de öderim, şunu da evdeki hesap çarşıya uymaz diye atalarımızın güzel lafı var.
Evet. Evet.
Ben bunu borsada da yaşadım yani. Böyle konuşuyorum ama hani işkembeden atmıyoruz bunları.
Biz yaşadık bunları, deneyimledik yani.
Borsa oynarken hatırlıyor musun? Yani tam girdik, bazı şeyler vardı, olaylar olmuştu ülkede.
Evet.
Ford hissesinde bir sene takılı kaldım. Pegasus muhteşemdi, kanat takıp uçuyordu. Bir başka operasyon oldu. Bir sene onda çakılı kaldık ve o paralar borçtu. Ne oldu? Bekledim bekledim bir sene. Allah'tan borcum vadesi geldiğinde başa baş geldi. Çektim, götürdüm, borcumu verdim. Bir senedir de çektiğim mide krampları bana kar kaldı yani. Bunları boşuna söylemiyoruz arkadaşlar. Metin de aynısını tekrar ediyor farkındaysanız. Dinlerseniz kendi karınıza. Evet arkadaşlar, Metin'le uzun zamandır ahbabız ama belki ay oluyor, 2 ay, 3 ay oluyor görüşmüyoruz falan böyle. Şimdi böyle bir acil durum masası kurduk Sunta'dan. Acil toplandık sizlere bu videoyu hazırlayabilmek için. Şimdilik anlatacaklarımız bunlar. Umarım anlatabilmişizdir. Umarım işe yarar. Umarım biraz içinize su serpmişizdir. Metin kardeşimizle beraber. Daha acil bir şeyler olmaz inşallah ama
Farklı bir gündem olursa.
farklı bir gündem olursa, farklı bir şeyler olursa yine acil koduyla toplanırız. Bu Sunta masamızın başından size bir yayında yaparız, bir videoda hazırlarız. Var mı Metin başka ekleyeceğin bir şey?
Valla dediğimiz gibi insan yani eğer bir süre bekleme imkanları varsa herkes içleri rahat olsun.
Kapatalım mı videoyu? Kafaları rahat olsun.
Kafaları rahat olsun.
Ekranları kapatsınlar, çocuklarıyla oynasınlar.
Evet.
Onu dün söyledim. Halının üstünde böyle yollarda araba sürün çocuğunuzla. Kapatın, bakmayın borsaya falan böyle.
Valla ben bahçe işte işlerine takılıyorum. Öyle çok rahatlıyorum mesela.
Ha, toprak, mis. Evet, evet. İyi, kapatalım o zaman. Bu yayın da burada bitiyor arkadaşlar. Bu video da burada bitiyor. Hepinize sevgi, selamlar, saygılarımızı iletiyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi akşamlar.